Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir hafta dilerim. Şimdi dolarla başlayalım. Sabah saatlerinde sert bir müdahale geldi. Saat sekizde başlayan bir satış bu. Çok açık bunun Merkez Bankası ve kamu bankaları kullanılarak yapılan bir satış olduğunu söyleyebiliyoruz. Satışların geldiği saatten dolayı, yani sabah saat sekizde piyasalar açılmadan bir satış yapılıyorsa bunu herhangi bir şirketin yaptığını düşünemeyiz. Akabinde de zaten tekrar alımları görüyoruz ve saat dokuzda başladığı yere tekrar geri dönmüş oluyor. Dolayısıyla burada bir al-ver yaparak e, dolar Türk lirasını on altı yetmiş yedi on altı yetmiş iki desteğinin altına yerleştirmiş durumdalar. Şu an içinde bu bölge direnç olarak çalışacak mı? Bunu takip edeceğiz. Satışlarında aşağıda on altı on beş on altı on iki altında kalıcı olamadığını ve buradan alıma geçtiklerini tekrar gördük. Dolayısıyla şu an on altı on altı yetmiş yedi arasına çekmiş oldular dolar Türk lirasını. Geçtiğimiz haftalarda hatırlarsanız bir on yedi yirmi dokuz direncimiz vardı. Bunun üstüne yerleşmeye başlamıştı. Ve bu sebepten dolayı da yukarıda on yedi altmış yedi on yedi altmış ikiye doğru yükselişlerin gelebileceğini söylüyorduk. Aslında bu cuma yaptıkları müdahaleyle birlikte dolar Türk lirasının bu aralıktan bir alt banda, bir alt aralığa taşıdıklarını gördük. Bunu da şu an için on altı on altı yetmiş yedi arasında tutmaya çalışacaklar. Tabii bu müdahalelerin devamı gelir mi, ne kadar derinleşir, bunu bugünden bizim öngörebilme şansımız yok. Çünkü daha önceki analizimde de bahsettiğim gibi Merkez Bankası'nın net hata noksan kaleminden ne kadar dövizin girebileceğini bizim öngörebilme şansımız yok. Nereden geldiği bilinmeyen paranın girişiyle tekrar bir müdahale sürecine girebilirler. Ancak artık farklı bir aşamaya geçtiğimizi düşünüyorum. Geçmişte hatırlarsanız şöyle dört saatlik grafiklere, hatta günlüklere dönelim. on sekiz liradan on liraya düştüğümüz o Aralık ayındaki müdahale aslında yatırımcıya bir alternatif yatırım aracı sunarak yaptıkları bir müdahaleydi. Daha sonra hatırlarsanız şurada kısa bir e, G E S kararı çıktı. G E S kararı ile gene bir baskılama yaptılar. Bu da gene yatırımcıya bir alternatif yatırım aracı sunarak yaptıkları müdahaleydi. Fakat son yaşadığımız müdahale aslında artık yavaş yavaş şirketlerin en azından bankadaki hesaplarına artık bir tür müdahale olarak görülebiliyor. Bu nedenden dolayı güven sarsıcı adımlar atmaya başladılar.
E, bu da sistemden olası çıkışları tetiklerse e, çok daha sıkıntılı bir sürece girmemize sebep olabilir. Kaldı ki bu son çıkartılan kararla birlikte borsadaki şirketlerden takribi beş milyar dolarlık bir satışın olabileceği konuşuluyor. Yani geçtiğimiz süreçte otuz kırk milyar dolar arası bir para yakarak doları ancak on yedi otuzlarda tutabildiğimizi düşünürsek, bu attıkları adımdan ötürü de dolara çok fazla bir baskının gelebileceğini düşünmüyorum. Kısa bir süre turizm gelirlerini de kullanarak belki bu Temmuz-Ağustos ayında bir miktar daha satış yapabilirler. Ancak çok fazla da bir etkisi olacağını açıkçası düşünmüyorum. En azından şu Aralık ayında yaşanan K K M kararı ile birlikte yaşanan bu düşüş kadar güçlü satışların gelmediğini zaten hep birlikte gördük. Kısacası ellerinde çok fazla da bir artık alternatif kalmadı. Eylül, Ekim, Kasım aylarında biliyorsunuz bir erken seçim beklentim var benim. Eğer bu erken seçim sürecine girilecekse de Temmuz-Ağustos aylarında en azından bu seviyelerde doları tutarak maaşlara yapılan zamları da göz önünde bulundurursak bu tür bir seçim sürecine girmiş olabileceğimizi düşünüyorum. E, tabii seçim kararı verildiğinde de kurda bir miktar gene yükseliş gelebilir. Ancak biz gene grafiklerimizi takip ederek kararlarımızı almaya çalışacağız. Aşağıda on beş elli altı, on beş yetmiş bir, yani uzun zamandır bahsettiğim bir destek bölgesi. Buranın kırılabileceğini ben çok zannetmiyorum ama tabii tekrar söylüyorum. Hükümet ne gibi adımlar atar, ne gibi müdahale yolları dener, bunu da öngörebilmemiz mümkün değil. Açıkçası kurlara gelen bu tür satış süreçlerinde dolardan ziyade ben gramlara geçmenin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü onslarda bir dönüş süreci yaşıyor olabiliriz. Dolayısıyla kurlardaki düşüşler evet gramları da aşağıya çekecektir. Ancak onslardaki yükselişler de, olası yükselişler de elimizdeki dolar miktarını arttırmamıza yardımcı olacaktır. O nedenle dolar Türk lirası yerine gramlara geçmenin çok daha sağlıklı olduğu bir sürece girdiğimizi düşünüyorum. Evet, dolardan da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.